Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Mehmet!
Çabuk diyoruz biz.
Mehmet kahvaltıyı bırakmış, başka şeyler yiyor. Bugün Nisanur için özel bir gün.
Evet.
Bugün birinci sınıfımızın son günü.
İnşallah.
Şimdi biz bir karnemizi alıp gelelim.
İnşallah.
Mehmet'i de babaanneyle, halayla bırakıyoruz.
İnşallah.
Görüşürüz.
İnşallah.
Sen nereye gidiyorsun Hümacığım? Sen de mi karne alacaksın?
Evet. Biz müzik dinliyorduk da. Sonra yemek yemeye başladık. Dükkana. Bir.
Karnemizi aldık. Birer dondurma ısmarladık kendimize. Şimdi eve gidiyoruz. Hümacık kaldırımdan yürü anneciğim.
Önce bir de parka gidiyoruz tabii.
Parka sonra. Mehmet'i falan da alalım. Hep birlikte gideriz.
Ama artık parka oynayalım hadi. Ama ne oldu, artık parkta oynayalım.
Oynayacağız.
Yeah. Mehmet'i de başka bir güne alırız.
Eve bir çıkalım, daha rahat kıyafetler giyinelim.
Onu Memoş'u da başka bir güne alırız değil mi?
Mehmet'i de alalım. Sonra parka gideriz. Hava yağmurlu değil bugün, güzel.
Az sonra alırız Mehmet'i. Azıcık oynayalım.
Pikniğe doyamayanlar bugün de elmalı turta sipariş ettiler. Dün tabii kızlara yetmedi piknik vakti. Ben de onlara söz verdim. Karneleri aldıktan sonra tekrar gideriz. Hani piknik yaparız. Anan, babaannen, halan da gelir dedim. Bugün de evcek gidiyoruz. Şöyle de poğaça hamuru mayaladım. Şimdi ona şekil verip fırına süreceğim. Bir de dolmamız var. Onları da alır. Doğru pikniğe gideriz. Poğaçalarımız hazır. Şimdi fırına veriyorum. Ay amanın, ikinci tepsi hazırlanırken az kalsın yakıyordum ya. Biraz fazla kavrulmuş oldular. Neyse, inşallah çok sert olmamışlardır. Şimdi sepet paketleri hazırlayıp poşetlere koyup doğru Beykoz Korusu'na.
Hayır.
Tamam, git oynayabilirsin. Oynayabilirsin, tamam.
Ben anne ben hiçbir şey tutamıyorum.
Bugün de geldik. Beykoz Korusu'ndayız. Ay cıvıl cıvıl. İnsanlar hiç evde durmuyor diyoruz işte.
Evde ne yapacaklar?
Anne ben aslana bindim. Hadi gel.
Tamam, biz burada oturuyoruz şimdi, tamam mı? Oynayabilirsiniz hadi.
İstiyorum. O zaman git. Anne ben de şu parka gidiyorum. Bay bay.
Tamam, buradayız biz de.
Sabah saati daha sessizdi dün.
Hmm.
Şimdi saat kaç? Öğleden sonra.
Evet.
Millet.
Daha bak, biz eylem gezemiyoruz bak güzel.
Evet ya.
Eylem hep bıraktı onları.
Maşallah. Patenci kız. Hüma'nın da var bir tane de. Kim giydirecek, yaptıracak onu? Çok güzel hava.
Hmm.
Nerede kızlar? Çiğdem abla da gelse onun için iyi olacaktı ama.
İşte o yorgun olmuş. Buraya gelince küp çekecekti.
Kendimi iyi hissetmiyorum diyor.
O ne zaman kendini iyi hissediyor?
Hareketten kaçıyor.
Aynen.
Efendim.
Elimi yıkamak.
Şurada çeşme var bak, git yıka orada. Gel hadi gidelim beraber.
Hayır. Ben o.
Bak burada çeşme varmış. Akıyor mu? Ellerini burada yıkayabilirsin.
Hayır. Hayır.
Yıka elini, ferahla.
İstemiyorum.
Neymiş o?
Abla biz bir hemen doğrup geliyoruz.
Ben gidiyorum.
Çantalar.
Kuş tüyü.
Sesim
Çok kuş var burada. Hep ağaçlarda yaşıyorlar. Bu da ıhlamur mu anne? Baksana.
He.
Ihlamur ağaçları.
Hı hı.
Ay.
Anne alır mısın?
Yarın inşallah ıhlamur toplamaya gideceğiz bakalım.
İnşallah.
Şifa ya ıhlamur. Kışın aranıyor.
Şey, Yuşa gibi. Yürüyemiyorum, bir şey edemiyorum. Dedim ben orada kimi arayıp kimi bulacağım.
Yaylaya mı götüreyim dedi.
Bizim işte o gösterdi onların obasını da.
Ha.
Ben yürüyemiyorum, bir şey edemiyorum dedim. Arabayla gidelim dedi, götüreyim ben seni. Ben onları tanıyorum dedi. Kısmet. Gidersek. Bunların yaylasının adı ne bilmiyorum ki. Buluncakların yaylası.
Dereli'nin yaylası Kümbet.
Hmm.
Öbür tarafta Kazıkbeli var, Sis Dağı var.
Ha.
Bir şeyler var ama ben de pek bilmiyorum isimlerini.
Bir de bizim firmanın evinin yanında şey var. Mustafa Çavuş'un kızının biri var.
Hüma! Gel.
Ona da uğradı. Akşam.
Hüma şuradan gel. O zaman şuradan gel.
İyi Semih onlara oyun.
Tamam olsun.
Anlayamadım. Bir daha söyler misin?
Telefonum bozuldu.
Ay tüyü uçtu Hüma'nın tüyü. Tutsana Nisa, uçuyor. Şimdi sorar bana.
Anne bu arada ben dün bunu bulmuştum. Bu benim.
Dün geldiğimizde de mi vardı o?
Evet. Elimden düşmüş almaya değil. Ben de Allah Allah bilmiyorum.
Çimenlere yayılalım hadi.
İyi Semih orada oynuyor çocuk.
Oynasınlar işte, ne güzel.
Orada çocuklar oynatmadı ya.
Kimisi de o istemiyor demek ki, paylaşmak istemiyor olabilir.
Çocuklar bir şey.
Ay, orada su var.
He ben de oynayayım dedi. Oynayabilir miyim dedi de.
Bana telefon alsana iPhone 3.
<laughs> Babaannesi duydun mu?
He?
Telefon alacakmışız.
Ya iPhone 3 alacağım ne olur.
iPhone 13'tür o. 3 değildir. Yeni çıkan.
Sen 15 yaşına kadar telefon yok sana. Aklın başına gelsin öyle.
Alacağım.
Ben ilk telefonumu lise 2. sınıfta almıştım. Sana bunu demiştim daha önce.
Hayır uzman diye uzman. 15 yaşında çocuklara telefon.
Lise 2. sınıfta yaz tatilinde kendim çalışıp paramı da babama verdim. Ben telefon istiyorum dedim. Biliyor musun?
Benim babam yok.
Sen de liseye geçtiğin zaman belki düşünürüz. O da belki yani.
Tamam yani ya. Niye bana telefon almıyorsun?
Babaannenin ilk telefonu ne zaman olmuş? Sor bakayım.
Aslında liseye giderken hiç telefon almayacağım.
Değil mi?
Çünkü sapı diyorlar.
O zaman mı sapıtıyorlar?
Aynen delilik zamanları.
Sapıtan o zaman sapıtıyor. <laughs>
Tam delilik zamanları.
Sor babaannene ilk telefonu ne zaman olmuş?
Ne da 2 senedir telefonum var be.
Değil mi? Kendine has, kendine ait.
Ha, telefon mu arıyor?
Duydun mu Nisa'cığım? Sana da 60 yaşında telefon alıyoruz. Hanımefendi telefon istiyormuş. Baba baba baba. Efendim İmacık, sallayayım mı seni?
Ama salıncak dolu.
Ney? Dolu mu? Sıra bekleyin. Tahterevalli var.
Sana telefon alınca sen korkmalısın.
Ya korkmaya gidelim.
Da senden korkmalı.
Bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Evlatlarımızı koruyalım her türlü kötülükten.
Ben telefona bebek gibi bakacağım.
Ya.
Adı gibi dedim.
O farklı düşünüyor. Biz farklı düşünüyoruz. Bir sincap gördüm sanki. Hadi çık öyle, evet. <laughs> Burada bebekken de bir resmim vardı biliyor musun? Dur şimdi de çekeceğim. Küçükken böyle sincapın üstünde bir tane fotoğrafın vardı.
Yürü.
Sen de bineceksin mi? Gel.
Anne.
Hadi Hüma'da olsun sıra.
Şey çekilmiş.
Evet, bulunca göstereceğim o resmi sana.
Anne çok eskiden ya. Hatırlamıyorum. Anne çocuk. Anne kaç yılındaydı?
2016, 17 falan.
Ben de çıkacağım.
Sıradaki. <laughs> Dikkat et. Gel elimi tut. Tamam, oyun parkına dönebilirsin istersen. Hüma, o elektrik tehlikeli. Ne yapıyorsun? Git ablam parkta.
Masa kalmamış bize. Biz de yere böyle kilim attık da.
Abim orada.
Sizi de bekliyoruz birazdan yerlere. <laughs>
Babaannem orada.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Köpeğin resmini de çek.
Köpüş. Dün bir karabaş vardı burada. Kara simsiyah.
Anne. Şey bir de Asım'ın babamla
Evet. Balon oyunu oynayacaktık. Balon şişiriyoruz ama köpek geldi balonları patlatıyor pat pat. Koşturuyor balonların peşinden. Çocuklar da çığlık çığlığa. Diyorum şurada evler var ya anne. Tam şurada oturduk. Orada evdekiler iyi bizi kovalamadılar sabahın köründe.
bana güzel koydu.
Anne al canım.
Olsun ya.
Dıbı dıbı.
Sandıklarından geçmedi o çocuk.
Nereden geçti?
Yukarıdan, ağaçlardan.
Çok tehlikeli yerden geçti.
Buradan geçti. Ayla ortada zaten. Ayla. Ayla. Tamam. Ama balık tarafına.
Yemeğini bitir öyle git Hümacık.
Dolmayı alacağım.
Kamelyalardan biri boşaldı. Biz de hemen taşındık. Mehmetçim hala uyuyor. Bura daha rahat ama. Masalı falan. Kuşlar da nasipleniyor buraya gelenlerden. Kuşlar, köpekler. Onlar da rızıklarını buluyor. Efendim.
Bağlı değil.
Tamam gel düzeltelim. Çözülmüş mü?
Çıkmış.
Demek ki çok hızlı koşturdun. Olabilir mi?
Birazdan gördüğümde açtı.
İyi ki takılıp düşmedin. Hemen bağlayalım.
Ben büyüdüğümde
Gördün mü? Minicik serçeler.
Annesi annesi onların.
Tamam, bağladık. Dönebilirsin parka.
Uçmayı öğreniyor anneleri onlara.
Uçmayı mı öğretiyormuş anneleri onlara?
Onları yetenek diyorum.
Bak gene.
<laughs> Ne?
Topunuzu keserim he. Ötede oynayın.
Babaanne sen büyüyünce futbolcu ol.
<laughs>
Mehmet futbolcu olacak herhalde bu gidişle.
Ya da arabacı.
Nasıl öğrendi o sağ ayakla atmayı?
Kim?
Kesin Semih'ten öğrenmiştir.
Kim?
Mehmet.
Ha. Ben sağ ayakla zaten zor zor atıyorum.
Temiz havada nasıl uyuyor bak.
Ha.
Sağ ayak, sol ayak.
Evde olsa uyanıyor hemen.
Sol ayakla mı zor atıyorsun?
Bu sesle bir de.
Hayır, sağ ayakla.
Sağ ayağın neresi?
Yani
Kaymayın o zaman, dikkat edin. Su mu döktü kaydırağa?
sağ ayağım bu. Evet.
Onunla zor mu atıyorsun?
Nasıl?
Aa, yani sağ ayağım bu. Sol ayağım da bu.
Mesela sol ayağım bu.
Nasıl olmuş poğaçalar?
Sağ ayağım bu.
Ha, tamam.
Güzel mi?
Yani sağ ayağım bu.
Böyle değil, böyle.
Sol ayağım bu.
Güzel.
Ben sana demiştim.
Bir piknikte olmazsa olmaz olan şey ne?
Ben ne bileyim.
Çekirdek.
Ha. Aynen.
Bir arkadaş var markette çalıştığımız. Geçen paylaşmış, babası piknik listesi yapmış. Bir şey unutmamak için pikniğe giderken alınacaklar listesi. Mantıklı ama. Sonra bir şey oluyor, atıyorum bıçak, tuz, ıvır zıvır şey unutulunca aa oluyorsun.
Aynen. Aynen.
Sakinledi şu anda değil mi anne? Sakin.
Hmm.
Millet yavaş yavaş kalkıyor.
Aynen.
Yukarıda haberlere çıkmıştı hatta kapatıyorlar diye. Hiç de o tarafa çıkmadık bayağıdır. Bu Beykoz Korusu'nun içinde şurada da sosyal tesisler var.
Ha.
Şu az ileride. Buradan yukarıda da biraz yukarıda yine bir restoran, kafe tarzı güzel havuzlu böyle süs havuzlu bir yer var. Hatta Safiye vardı ya, Masumlar Apartmanı'nın bir bölümü burada bir yerde çekilmişti.
Ha ha. Ha.
Yolunuz düşerse bence mutlaka uğramanız gereken bir yerlerden birisi. Sessiz, sakin, ağaçların arasında mis gibi havasıyla. Beykoz'a yolunuz düşerse koruya uğramayı ihmal etmeyin bence. Belediyeden sonra yolun sağ tarafında denizin üstünde kalıyor. Biz daha buralardayız. Çocuklara da söz verdik pikniğe gideceğiz diye. Onlar oynuyor parkta. Karne hediyesi olsun. Çünkü dün doyamadılar zaten, hani çok esiyordu dün. Dedim yarın yine geliriz. Hüma zaten hiç geri gelmiyor parktan. Beykoz'umuza bekleriz. Uyuyor mu?
Oğlan!
Uyandı mı?
Bakayım. Çektikler. Ne yapıyorsunuz bakayım? Güneşine güneş geldi. <laughs>
Ayaklara bak. İyi uyudu ama ya. Hoşça kalın. Daha sonra görüşmek üzere.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Çekirdek çitlemeye buyurun. <clears throat> Çekirdeğe buyurun.
Çekirdeğe buyurun. Hepsi var burada. Yok yok.
Ay. Daha sonra görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Onda o ne? Ergenliğe mi gidiyor?
Günaydın yakışıklım. Günaydın. Uyudun uyandım bir baktım parktayız. O sabah bir şey yemiş onu. Birkaç tane bir yerinden.